Yılın bitmesine son 2 ay kala piyasada engelli raporuyla alabileceğiniz tüm hatchback araçlara, kampanyalı fiyatlarına ve güncel engelli indirimli fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Peugeot 308. 308'in baz paketi olan Active Prime 1.2 C segmenti bir hatchback. Aracın 130 beygir gücündeki turbo motoru 230 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 412 litre. 308 de çok dolu bir araç arkadaşlar. Sürüş destek sistemlerinin neredeyse tamamı araçta bulunuyor. Aracın fiyatı Kasım ayında tam 130.000 TL düştü. Liste satış fiyatı an itibariyle 1 milyon 490 bin TL olan otomobilin engelli indirimli satış fiyatı da 828 bin TL oldu. Dacia Spring Extreme. Elektrikli otomobilin 220 kilometre menzili bulunuyor. 65 beygir gücünde motoru bulunan aracın 113 torku bulunuyor. Maksimum hızı saatte 125 kilometre olan araç sıfırdan 100'e 14 saniyede ulaşıyor. Elektrikli motor gücü 48 kW olan araç hızlı şarjda 56 dakikada full dolum sağlıyor. Otomatik vitesli otomobilin 290 litre bagajı var. Kasım ayına özel liste satış fiyatı 892.000 TL olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da 810.000 TL. Toyota Yaris. Yaris'in Flame 1.5 hibrit modeli B segmenti bir hatchback. Aracın 92 beygir gücündeki motoru 120 azami torka sahip. Otomatik vitesli araç piyasada en az yakıt tüketen hatchback kasa araç diyebiliriz. Ortalamada sadece 2.8 litre yakıt tüketiyor. Arkadaşlar, Yaris'in fiyatı Kasım ayı itibariyle tam 120.000 TL düştü. Liste satış fiyatı 1 milyon 424 bin TL'ye inen aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 791 bin TL'ye denk geliyor. Hyundai i20 Jump 1.4 B segmenti hatchback piyasada tutulan otomobillerden. i20'nin 100 beygir gücündeki motoru 134 azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama 6.7 litre yakıt tüketiyor. Sürüş destek sistemleri bakımından da gayet dolu olan aracın bagaj hacmi de 352 litre. Aracın liste satış fiyatı Kasım ayı itibariyle 46.000 TL düşerek 1 milyon 100 bin TL oldu. Engelli indirimli satış fiyatı da 612.000 TL. i20'nin manuel vitesli giriş paketi olan Jump 1.2 şu an kampanyada. Fiyatı 979.000 TL. Engelli indirimli satış fiyatı da 544.000 TL'ye denk geliyor.
Citroen C3. C3'ün otomatik vitesli başlangıç paketi Feel Business 1.2. 2024 model aracın 110 beygir gücündeki turbo motoru 205 azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama 4.8 litre yakıt tüketiyor fabrika verilerine göre. Aracın 300 litrede bagaj hacmi bulunuyor. Araçta piyasadaki sürüş destek sistemlerinin neredeyse hepsi mevcut. Yani araç full diyebiliriz. Kasım ayında fiyatı 30.000 TL artan aracın liste satış fiyatı 1 milyon 170 bin TL oldu. C3'ün engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da 650 bin TL'ye denk geliyor. Renault Clio. Clio'nun giriş paketi olan Evolution 1.0 B segmenti benzinli bir hatchback. 90 beygir gücünde motoru bulunan aracın azami torku da 142. Otomatik vitesli araç ortalama 6 litre yakıt tüketiyor arkadaşlar. Aracın bagaj hacmi de 391 litre. Liste satış fiyatı an itibariyle 1 milyon 190 bin TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 665 bin TL. Peugeot 208. 208'in bas paketi olan Active Prime 1.2 B segmenti bir hatchback. Aracın 100 beygir gücündeki turbo motoru 205 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada sadece 4.3 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 311 litre. 208 de çok dolu bir araç arkadaşlar. Sürüş destek sistemlerinin neredeyse tamamı araçta bulunuyor. Liste satış fiyatı 1 milyon 324 bin TL olan otomobilin engelli indirimli satış fiyatı da 735 bin TL. Kia Picanto. Picanto'nun tüm modelleri yarı otomatik. Sadece tek modeli olan Feel 1.2 tam otomatik. Feel 1.2'nin 84 beygir gücündeki motoru ortalama 5,5 litre yakıt tüketiyor. Tam bir şehir içi aracı olan Picanto'nun 255 litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı an itibariyle 1 milyon 50 bin TL olan aracın engelli indirimli satış fiyatı da 583 bin TL. Suzuki Swift Hybrid GL Techno 1.2 B segmenti benzinli bir hatchback arkadaşlar. Hibrit yakıt sistemine sahip aracın 83 beygir gücündeki motoru 107 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada sadece 4.1 litre yakıt tüketiyor. Aracın 265 litre bagajı bulunuyor. Sürüş destek sistemleri olarak ne full ne de az diyebiliriz. Ortalarda olan bir otomobil. Liste satış fiyatı Kasım ayı itibariyle 1 milyon 170 bin TL olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da 650 bin TL.
Seat Ibiza Style 1.0 Eco DSG B segmenti benzinli bir hatchback. Otomatik vitesli aracın 110 beygir gücündeki turbo motoru ortalama 6 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 350 litre. Liste satış fiyatı Kasım ayı itibariyle 1 milyon 310 bin TL olan otomobilin engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da 728 bin TL. Volkswagen Polo. Polo'nun otomatik vitesli bas paketi olan Life 1.0 DSG B segmenti bir hatchback. Polo'nun 95 beygir gücündeki turbo motoru 175 azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalamada 4.4 litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi de 351 litre. Kasım ayında Volkswagen resmi sitesinde olmasa da bayi bazlı büyük indirime gideceğini belirtti. Özellikle T-Cross, Taigo ve Polo'larda sadece bayilerde yapılan büyük indirimler mevcut arkadaşlar. Liste satış fiyatı sitelerinde 1 milyon 436 bin TL görünse de bu otomobil ortalama 200 bin TL indirimle veriliyor. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 700 bin TL civarlarında. Opel Corsa Ultimate 1.2 Corsa'nın en üst paketi arkadaşlar. B segmenti aracın 130 beygir gücündeki turbo motoru 230 azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalamada 5.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 309 litre. Liste satış fiyatı Kasım ayı itibariyle 1 milyon 398 bin TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 775 bin TL. Fiat Panda City 1.0 Hibrit. A segmenti hibrit yakıtlı otomobilin 70 beygir gücündeki atmosferik motoru 92 azami torka sahip. Maksimum hızı saatte 164 km olan otomobil sıfırdan 100'e 14 saniyede ulaşıyor. Manuel vitesli otomobil ortalama sadece 4 litre yakıt tüketiyor. Panda'nın bagaj hacmi de 225 litre. Kasım ayı kampanyalı liste satış fiyatı 856.000 TL olan Panda'nın engelli indirimli satış fiyatı da 476.000 TL.